Hayırlı ve bereketli bir sezon diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Ha maşallah, getirin bakayım. Dökün gari.
Bereketli olsun.
Bereketli olsun inşallah, dök gari.
Memlekete bereketli olsun. İlçemize bereketli olsun.
Amin amin inşallah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun Kemal Bey.
Dök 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 getir. Geldiler. Evet. Evet. Dök. Kazanan milletimize hayırlı olsun. Yeni neslimiz başlamıştır.
Sena fotoğraf.
Afiyet olsun. Türkiye'de limon üretiminde birinci sırada olan Mersin'imizde, limonun başkenti Erdemli'mizde hasat dönemi başladı. Erdemli'mizde hem iç piyasaya hem dünyanın dört bir tarafına limon ihracatı yapıyoruz. Tabii bu hem ülke ekonomisine hem de ilçe ekonomimize ciddi katkı sağlıyor. Türkiye'nin en iyi limonları Erdemli'mizde üretilmektedir. Enterdonat'tan küt dikene, Mayer'den Lemas limona kadar birçok çeşit Erdemli'mizde üretilmektedir. Lemas limon Erdemli'mizin sembolü olan bir limondur. Coğrafi işaretli Lemas limonun %65'i Erdemli'mizde üretilmektedir.
Limon sayesinde evimizin geçimini yapıyoruz, çocuklarımıza bakıyoruz ve devam ediyoruz limon işinde çalışmaya. Sabah 7'de başlıyoruz, akşam 4'te bırakıyoruz inşallah. Öğlen bir ara bir saat yemek molamız var. Ondan sonra devam ediyoruz.
Erdemli'de yaşıyoruz. Bu limon işlerinde çalışıyoruz. Sabahleyin geldiğimiz zaman 6.30, 3.30'da bırakıyoruz. Geçimimiz bundan. Çocuklarımızı bunlarla büyütüyoruz çok şükür. Hepsini hemen okuttuk, evlendirdik, masraflarını da çıkardık. Şimdi keserken iki tane limon kesebiliriz, elimize anca sığar. Bunun sapı olmaması lazım. Diğerine batıp çürütmemesi için. Limonlar yere atılmayacak, sepetimizin içine elimiz girecek. Şeyin içerisine, sepetin içerisine ki darbe görmemesi için. Tırnaklı olmayacak, batmaması için. Battığı zaman da çürüme yapar. Bunlara da dikkat edeceğiz. Köfecimiz dikkat eder. Sandıklarken de dikkat edilir. Enginden dökülür. Yavaşça kullanılır. Yavaşça dökülmesi lazım. Ve de en güzel bir şekilde bu şey yapıldığı zaman de beklemesinde de çürüme olmaz. Ve gittiği yere de sağlam olarak gider. Hem vatandaşımız hem de ülkemiz kazanmış olur.